Son olarak e, sormak istediğimiz bir mesele var. Peki bundan sonrası için hedefleriniz nelerdir hocam? Neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Altı buçuk sene önce ne yapıyorduysam, altı buçuk sene sonra da aynısını yapmaya devam edeceğim inşallah. Nasıl ki daha önceki temel hedefimiz tevhid davetinin Türkiye'de duyulmasını sağlamak, katkıda bulunmak, sağlamak demeyelim çünkü birçok insan bunu yapıyor zaten. Bizim de bunda bir katkımız olsun diye bir katkımız olsun. Korku bariyerlerini yıkmak. Ya biliyorsunuz ben hep söylüyorum, Türkiye'de sorun şirk değil, Türkiye'de sorun nifak. Yani e, şirk adam tövbe eder, hatasını düzeltir, Allah'a döner. Ama nifak öyle değil. Korku korku öyle değil. Özellikle korku nifaktan kaynaklı korku. Diğer korku da çok kolaydır. Yani siz dersiniz ki ben yılandan korkuyorum, git bir terapiste deriz. Ben işte şundan korkuyorum ve kardeşim korkacak bir şey yok ki, aha budur dersin, bitti. Ama nifaktan kaynaklı korku öyle değildir. O adamın kalbindedir. Onun bütün tasarruflarına, bütün yönelişlerine o hükmeder. Ve bizim bu topraklarda, hani bazen diyorum ya işte Türkiye dar İslam mıdır, dar bu. Türkiye dar nifaktır kesin olan bir şey. Nifak kök salmış bu topraklarda ve o nifakın getirdiği bir korku hali e, var. İşte burası bizim Türkiye'dir. Seyyid Kutup sempozyumu yapan adamlar. Bize Türkiye'ye Seyyid Kutup'u anlatan adamlar. E, mahkemelerde mahkemelere hak ettiklerini söylüyoruz diye ya Don Kişotluk yapmanın gereği yok diyor adamlar. Bu adam bize Seyyid Kutup'u Türkiye'de tanıtan adamlar bunlar. Seyyid Kutup sempozyumları yapıyorlar, Seyyid Kutup şöyle, Seyyid Kutup böyle falan bunu anlatıyorlar. Sonra bir genç diyelim çıksa desek ki ya tamam ben Seyyid Kutup'u örnek aldım, siz anlattınız. Siz bunun kitaplarını tercüme ettiniz, siz bunları yaydınız. Ben de okudum, çok etkilendim. Ben bundan sonra şey yapacağım, Seyyid Kutup gibi konuşacağım dese Don Kişotluk yapma diyorlar ee, bu sefer de. Şimdi bu nifak, işte nifak dediğimiz şey tam da e, tam da bu hani Abdullah İbni Übey cuma namazlarında, cuma namazı işte hutbeden sonra ayağa kalkardı işte ey insanlar beni işitin, peygamberi dinleyin, ona itaat edin, o Allah. Bunu Abdullah İbni Übey yapıyor her hafta. Her hafta bunu yapıyor yani. Sonra bu belli münafıklıkları açığa çıkınca artık peygamber sabrediyor da sahabe sabredemiyor, tutuyorlar. Yakasından dışarı fırlatıyorlar. Sen kes sesini diyorlar. Sana düşmedi yani bize şey vermek, akıl vermek diyorlar. Bizim Türkiye'de de maalesef bu bunu yıkmak. Bir hayat var, bir hayat yaşayacağız. Ne yaparsak yapalım Allah'ın kaderini asla değiştirmeyeceğiz. Madem öyle bize tevhidin izzetine yakışır bir şekilde yaşayacağız. Allah'ın lütfuyla, yardımıyla tevhidin izzetine yakışır bir şekilde canımızı vereceğiz. Bunun için de ne gerekiyorsa. Biz eğer Allah'a teslim olmuşsak, Allah diliyorsa bizi saraylarda sultan yapar, diliyorsa bizi zindanlarda mahkum yapar, diliyorsa bizi yatakta hasta hasta yatırır, diliyorsa Süleyman gibi mülk verir, diliyorsa Nuh Aleyhisselam gibi dokuz yüz elli sene konuşuruz, sonra bir bakarız yanımızda üç tane veya beş tane kardeşimiz var. Ee, sorumluluklarımızı bileceğiz. Hedefimiz bu.
Böyle büyük laflar edip geleceğe dair çok büyük sözler söyleyip altında ezilmek değil. Şu an bizim sorumluluğumuz ne? Allah şu anda bize verdiği bu imkanlarla bizden ne istiyor? Bunu bileceğiz ve bunun üzerine de elimizden ne geliyorsa onu yapmaya çalışacağız. Umuyorum Allah muvaffak, hepimizi muvaffak eder. Bizi şu an içinde bulunmuş olduğumuz, mesela ben cezaevinde hep böyle dua ediyordum. Allah'ım diyordum, beni zindanın hayrına muvaffak kıl, şerlerinden muhafaza eyle. Çünkü oranın bir hayrı var, bir de şerri var ve ikisi de Allah'ın elinde. Yani iki tarafı da Allah Azze ve Celle'nin elinde. Şu an dışarı çıktık. Yine hem bu dışarının kendine göre bir hayrı var, bir de kendine göre şerri var. Allah'ım bizi dışarının hayrına muvaffak kıl, bizi dışarının şerrinden e, muhafaza et diyorum. İnşallah e, ana o prensipler, derslerde anlattığımız hedeflerimiz, amaçlarımız, gayelerimiz, bu dinin yaşanılabilir olduğunu göstermek, bu din için yaşanabilir bir zemin oluşturmak için gayret etmek. Bunlar bizim ana hedeflerimiz ve inşallah bunlar için çalışmaya devam edeceğiz hep beraber.
Allah razı olsun hocam. Sağ olun. Allah başınızdan eksik etmesin size.
Eyvallah. Sizleri de Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz. Vakit ayırdığınız için Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun. Ben teşekkür ediyorum. Ee, Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Aleykümselam.